Bir an önce projenin yıllardır uğraştığımız projenin 40 yıldır mücadelesini verdiğimiz projelerinin hayata geçirilmesini sağlamaktır. Herkes bir yerde çantamda, arabamda veyahut da proje rafta diye beyanatta da bulunuyor. Lütfen bu projelerin artık raflarda kalmayıp icraata geçmesini istiyoruz. Çünkü her geçen gün birileri buraları talan etmek için, rant sağlamak için elinden geleni yapıyor. Sevgili İstanbul'da değerli, değerli basın mensupları, Boğaziçi'nin hemen kıyısındaki Küçüksu Mesiremiz Osmanlı'dan günümüze gelebilmiş çok değerli bir kültür ve tabiat varlığımızdır. Bu varlığı şarkılarımıza konu olmuş, Asya'nın tatlı suları olarak dünyaya tanınmış, halk yaşamındaki yeriyle aramızda yer edinmiş, gönlümüzde müstesna yere sahip bir mesiremizdir. Bizim göz bebeğimizdir burası. Boğaziçi doğal sit ve tarihi sit alanı olan üzerinde, bu alan üzerinde Küçüksu Mesiresi 2960 sayılı Boğaziçi Kanunu'nun koruması altındadır. Bir kültür ve tabiat varlığı olarak da 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıkları Kanunu tarafından korunmaktadır. İki ayrı kanunun korunması altında bulunmasına rağmen mesiremiz çeşitli tarihlerde izinsiz, izinli ve izinsiz çok sayıda fiziki mücadelelere maruz kalmıştır. Her defasında ona sahip çıkan ve çevre halkı ve derneğimiz sevgisi ve mücadelesi sonucunda yok olmaktan kurtulmuş, günümüze kadar gelebilmiştir. Mesiremize yapılan bu müdahale ve tahribatlar özellikle son yıllarda çok artmış. Bu müdahalelerin listesi basın açıklaması ekimizde bulabilirsiniz. Yapılan son müdahale ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait araçlar ile mülkiyeti Marmara Üniversitesi'ne ait alanda yaklaşık 10 dönümlük bir yeşil alan kazınmış, moloz mıcırla doldurulmuştur. Bu tahribatın İspark Otoparkı için yapıldığı anlaşılmaktadır. 2013 onay tarihli Küçüksu Mesire Koruma ve Çevre Düzenleme Projesi'ne aykırı olarak yapılan bu hukuksuz müdahale ile ilgili olarak İstanbul 2 numaralı Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu Komisyonu'na Marmara Üniversitesi'ne yazılı başvurular derneğimiz tarafından yapılmıştır. Bu kurumlar gelecek yanıtlara göre mücadelemiz devam edecektir. Küçüksu Mesiresi tarafından otopark ihtiyacı için İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanmış 2013 yılı tarihli onaylı proje gerekli alanları ayrılmıştır. Rafa kaldırılmış bu projenin uygulanması ile bu sorun büyük ölçüde çözülebilir. Yani proje hayata geçerse buradaki talanla sorunlar çözülmüş olacaktır. Ayrıca geniş